Canlarım ben şöyle içime kavurdum. Şöyle bakır tenceremin tabanına tabanlığımı da yerleştirdim. Şöyle zeminime domates koyacağım canlarım, lezzetli olsun diye. Altta pişsin, lezzetini versin. Şöylece içimizi yaptık. Şöyle lezzetli bir iç yaptım canlar. Tuz attım mı? Tuz atmamışım sanırım. Şöylece karıştırdım. İçine domates doğramadım. Sadece domates sos koydum. Altına dildim domatesini. Allah razı olsun, Vildan'ım da oydu dolmamı. Ona oydurdum. Güzelce bir dolma olur inşallah. Orijinal bu sana gelsin oğlum. Sevgili takipçim. Orijinal diye bir oğlum var internette. Canlı yayınlarıma katılır sürekli canlar. Buyurun gelin canlı yayınlarıma. Sohbet edelim arkadaşlar gençlerle birlikte. Hepsi benim çocuğum. Kimi oğlum, kimi kızım, kimi kardeşim. Bana zaten hep belli kişiler geliyor arkadaşlar. Hepsi benim çocuklarım gibi. Allah razı olsun. O çok seviyor dolmayı. Orijinalime gelsin bu. Orijinal oğluma. Zahit ismi de herhalde, Zahit de. Sürekli orijinali kullandığı için.